Mantığın ve matematiğin bittiği yer, düşüncenin bittiği yer, bilincin bittiği yer. Normal konulardan, yani normal denilen konulardan ara sıra konuşuyoruz zaten. Birçok anılar olarak, edebi olarak konuşacağız. Fakat böyle bir tarzda, böyle bir düşünce yolu veya daha üstü bir şey varsa, bir konu, bir branş veya bir sistematiği, bir çizgi, bir boyut varsa ara sıra onları da konuşmak, hangi yerde, hangi isimle adlandırılıyorsa orada yerini bulacaktır. Bulur, bulmuştur tarihte de. Yani düşünce yolları diye bir şey var. Düşünce yolları, akıl oyunları, filme zaten konu olmuş bir cümle, bir mevzu. Yani o kadar çok dip, o kadar çok en, o kadar çok üst, sınırları zorlamak denir ya. Hani fikirsellik, işte değişik bakış açısı, paradigma vesaire denir. Başka bir yerden gözlemleme, görme, anlama, algılama. İşte herkesin algısı kendi oluşumuyla ilgili. Yani bir bitkiyle bir insan haricindeki, bizler haricindeki, haricindeki canlıların algısı ne kadar farklıysa, e bizden başka bir takım algı veya bizim belli bir yere geldiğimiz için kendi kendimize üretebilmemiz birçok varyasyonda bunu gerçekleştirebiliyorsak o zaman düşünce içinde veya daha ötesi bir takım aklın sınırları ötesinde bir şeyleri de geliştirebilmek, düşünebilmek söz konusu. Zaman zaman yapılır. Ya ben de kendim de geçmişe gittiğim zaman bu tür konulara ne iş dediğim zamanlar olmuştur. İşte bölünemeyen rakamlardan bir tanesi işte rasyonel, irrasyonel, işin terimselliği, terminolojisi dışında özgür bir şekilde her kimse gibi konuşabilmek. Bir yerlerde mutlaka bir karşılığı vardır. Veya işte çözülememiş bu zamana kadar ki bilmem kaç tane problemler hala varsa belki de onların içinde olan konulardan biridir. Yani aklın yolu bir derler, düşüncenin yolu. Ama her zaman biri mi acaba?
İki tane sıfır kaç sıfır yapar? E iki sıfır yapar. <laughs> Normalde bir de sıfır yapar. İşte sıfırı ikiye bölerseniz sıfırı bir yerde hiçlik anlamında, yokluk anlamında, boşluk anlamında. Hiçlik, yokluk, boşluk ve sıfır. Sıfır matematiksel olarak en yakın biçimde adlandırılmış, betimlenmiş, tanımlanmış hali. İki tane sıfır, iki sıfır yapılar olabiliyor. Üç tane sıfır, üç sıfır olabiliyor. Neden? Sıfırın haricinde bu tür bir düşünce yolda mevzu bahis. Sonsuzu ikiye bölmek. Sıfırla sonsuzluk arasında, hiçlikle sonsuzluk arasında sanki bir bağ var gibi, bir entegrasyon var gibi, enteresan. Hani arada bir takım böyle yabancı kelimeler, terimler, dilimize girmiş kelimeleri de istemeden konuşabiliyoruz. Onu da çok düşünmüşümdür. Hatta yirmi küsür sene kadar evvel bir yeğenim öyle demişti. Çünkü hani ben konuya birazcık eleştirel bakıyordum. Hani yabancı terimleri çok dilimize girmiş. Onları hani belli bir ahenkle, belli bir süksetellikle yapıyoruz. İhtiyacındayız. Çoğu bunu ambalaj olarak kullanıyor dediğim zamanlarda aynısını bana yöneltmişti o yeğen. Ama sen de kullanıyorsun Erol abi demişti. İşte ambiyans, işte motivasyon, entegre, sentez vesaire. Yani şöyle bir şey de var. Hani her dil, her dile tam çevrilemine, çevrilemeyebiliyor. Böyle bir konu var ama illaki yaklaşık belli bir orantısında uyarlanabilme hali mevzu bahis. En azından elden geldiği kadar. Ama o kadar öyle bir hale gelinmiş ki artık. Yani o kelimeler ki daha eskiye gittiğimiz zaman, daha eski zamanlarda birazcık Fransızcanın ağır bastığı böyle bir sanatsallığı, işte o zamanki dünya halinde etkisi neyse pek çok dillerde kullanılmış. Zaten diller kendisi başlı başına hani bambaşka bir şey. İşte iletişim dillerden evvel, evvel beyinsel frekanslarla, işte frekans ile titreşim dememiz de gerekebilirdi. O şekilde telepatik olarak işte yani bağlantısı olarak yapılabiliyor denilen durumlar da var. İşte sonsuzluk, yani sonsuzluğu sonsuzluğa bölmek eşittir kaç olabilite, olabilir. Hani üretiyoruz. Sonsuz bölü sonsuz eşittir. Sonsuz adet sonsuz veya sonsuz veya C şıkkı X veya D şıkkı hiçbiri veya E şıkkı Vesaire vesaire. İşte matematikle mantığın akrabalığı, her düşünce yolu, her bilim, her sanat, her evrenin her parçası birbiriyle ilintili zaten. Beraber çalışma olayında. İşte matematikle mantık. Yani matematiğin şu an gelmiş olduğu yer biraz daha geçmişe gidince o zamanki yeri, hani formülasyonlar, lise döneminde hatır, hatırlarım birdenbire modern matematiğe geçmiştik klasik matematikten. Formüller, denklemler, yani birdenbire boğulmuştuk tabii. Ama gel gelelim yıllar sonra keşke dediğimiz zamanlarda oldu. Çünkü hakikaten yani formül demek şu anki nasıl bir mikroçip varsa odalar dolusu konu oraya sığabiliyorsa e, formül de bu yani. İşte enerji eşittir M C kare. İşte enerji maddenin soyut hali, M C kare sıkışmış herhalde maddeleşmiş biçimi gibi olsa gerek. Durmayan bir düşünsellik. E bir de yani ortamlar düşündürüyor olsa gerek. İçinde bulunduğumuz etkileşimler düşündürüyor. Ha ne kadar gaza basılırsa, ne kadar ortam alengirliyse ona göre ha, düşünme durumları demek ki hasıla geliyor. E buradan yine şöyle bir konu aklıma gelir. Hani boyutlar, boyutlar derler. Biz kendi boyutumuzda neleri görebiliyoruz? Renk, ses, işte dokunma, his, sıcak, soğuk. E boyutların bir şekli bir biçimi de böyle de olabilir mi? Mesela bir canlıyı, işte bu insan da olabilir, bir hücre boyutuna kadar indirgeyip o şekilde etrafı gezmesi istense o anki gördükleri veya daha değişik bir insanı işte galaksilerde gezebilecek büyüklükte bir boyuta getirseniz oradaki gördükleri, ama çünkü her sistemde her büyüklük veya ufaklık denilen hani boyutun bir biçimindeki, bir orantısındaki, bir dengesindeki yerde de bir, bir takım oluşumlar var. Çünkü işte boyut öyleyse e bir de oradan tekrar moleküler düzeye, atomik düzeye, protonlara, elektronlara kadar Ufalmış bir insan modeli düşünün. Bir canlı modeli neyse veya bir bilgisayar çipi. Nanoteknolojisiyle vesairesiyle. Ya düşünebiliyor musunuz? Moleküllerin içerisinde geziyorsunuz. Her şey için, canlıların içinde gezerken bile her şey molekül, her şey elektron, proton, her şey atomik. Onun da altları var gerçi de. Yani buradan gelmek istediğim nokta, gelmek istediğimiz yer, orada düşünsellik, orada görüşemediğiniz iletişimin hangi boyutları, neyle, kimlerle, yani karınca boyutuna indiğiniz zaman veya daha virüs boyutlarına inildiği zaman orada mutlaka bir iletişim var. Yine çünkü bir <clears throat> hani moment hareket var. İradeli bir takım canlılar var kendince. İşte herkes kendi boyutunda görme, algılama, düşünme biçimine sahip. O zaman yani bunlar <clears throat> olabilir mi? İşte bir insanı damarlarda gezdirmek bir canlının imkanı bir minik yapı içerisinde. Böyle bir film vardı, aklıma gelir. İmkansal mı, değil mi, olabilir mi? O ayrı bir konu ama olabiliyorsa, koca evrende bir Big Bang'e sığabiliyorsa, ha belki bu da olası. O zaman demek ki boyutlar gerçek. Demek ki boyutsal düşünebilmek de bir realite, bir gerçek. Ya buradan yakalanabilecek kritikler, yakalanabilecek yeni yollar, arayışlarımızla ilgili kafamızda işte kuramsal, teorimsel bağlayabileceğimiz yerler nereler? Kendi sosyalitemizde konuşuruz. Severiz, arkadaş oluruz, dost oluruz, alışverişte bulunuruz. Kendi yaşamımız, kendi normalitemiz içerisinde, yani bizim için normal dediğimiz normallik içerisinde gayet bunları rahat anlatabilir, kendimize açıklayabiliriz, yorumlayabiliriz. Çünkü kendi oyunumuzun içindeyiz. Ama başka ne oyunlar, ne biçimler, ne yaşam biçimleri, ne düşünce biçimleri, yolları var. Onları da yine düşüne düşüne bulabiliriz. Peki şimdilik bu kadar okey diyelim. Görüşmek üzere. Saygılar, hoşça kalın.